Merhabalar arkadaşlar. Eğer datamız tablo formatındaysa ve de şu alta otomatik olarak veri ekliyorsak çok dikkat etmemiz gereken iki olay var. Bu videoda bu iki olaydan size bahsedeceğim. Ama bilmeyen arkadaşlar için tablo formatıyla alakalı birkaç işlem yapalım. Şimdi bakın burada bölge ve miktar diye basit bir tablo yaptım. Bunu tablo formatına çevirebilmek için dolu olan satırlardan herhangi birisinin üzerine tıklayarak bakın şurada ekle sekmesinde tablo var. Tabloyu tıkladığım zaman tablo aralığı arkadaşlar burada seçili olarak gelir. Burada da çıkan kutucuğa tamam dersem artık benim listem tablo formatına dönüşür. Bakın burada da tasarım diye yeni bir sekme açılır ve aşağıda da bu tasarıma ait özellikler var. Şimdi bunlardan birkaçına değinelim. Bakın burada listeden, yani tablodan çıktığım zaman herhangi bir yere tıklasam bu tasarım modu kayboluyor. Tekrar tablonun üzerine herhangi bir yere tıklarsam gördüğünüz gibi tasarım modu buraya geliyor. Şimdi bakın burada dilimleyici var. Bu dilimleyiciyi tıklasam, buradan bölgeyi seçsem, tamam desem bölge dilimleyicisi buraya geliyor. Ben buradan da Akdeniz, Karadeniz, Marmara gibi bölgeleri filtreleyebiliyorum. Ve arkadaşlar buna da şuradan tasarımdan gelerek alt toplamda alabilirim. Bunun için şurada toplam satırı denen bir bölüm var yukarıda. Ve bunun kutucuğu yanında boştur. Bunu tıklarsam altta arkadaşlar toplam satırı da gelir. CTRL tuşuna basarak birden fazla bölge seçebilirim. Gördüğünüz gibi şu filtre işaretinde tıklayarak tamamını tekrar seçebilirim. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey yeni bir veri eklerken bu tablo satırının burada olmaması lazım. Bunun için tekrar aynı yere gelerek tablo satırının bulunduğu kutucuğu boş bırakarak toplam satırını buradan kaldırabiliriz. Şu filtre düğmeleriyle beraber ne yaparız? Bakın buradaki başlıklardaki filtreleme işaretleri kaybolur. Şeritli satırlarda arkadaşlar bakın buranın formatı böyle değişir. Bir de şurada tablomuzun formatını değişeceğimiz formatlar, biçimler burada var. Diyelim ki arkadaşlar ben bunun tablo formatından kurtarmak istiyorum. Yapacağımız işlem tabloya tıklayalım. Tasarımdan bakın şurada aralığa dönüştür var. Bunu tıkladığım zaman ve çıkan kutuya da evet dersem bu artık normal bir aralığa döner. Tablo formatından çıkmış olur. Bunu tekrar alalım arkadaşlar. Ekleden tablo dedik. Tamam diyelim. Tablonun ismini de arkadaşlar şuradan değiştirebiliriz. Buna diyelim ki Amber.
olsun. Şimdi arkadaşlar gelelim konumuza. Şimdi burada iki türlü bizim veri ekleme durumumuz var. Birincisi arkadaşlar manuel değil mi? Manuel geliriz en alttaki boş satıra. Mesela burada ne diyelim? Ege diyelim. 20 desek burada problem yok. Altına geliriz yaparız. Ama eğer otomatik bir biçimde buraya, yani kod yazarak buraya bir veri ekliyorsak arkadaşlar burada işte iki tane sorunla karşılaşabiliriz. Şimdi bu sorunları arkadaşlar size anlatmaya çalışayım ama önce şurada basit bir kayıt kodu yapacağım. Fazla detaya girmeden sadece maksadım arkadaşlar bu iki olayı size anlatmak. Buradan bir tane command buton seçtim. Şimdi burada alta veri ekleyeceğim bir kod yazacağım. Önce tabii ki ne yapmamız lazım? Buradaki son satırı bulmam lazım. Buna x diyelim, eşittir range a 15.000 artık ne kadar ihtiyacımız varsa nokta n 3 diyelim nokta row bir alt satıra arkadaşlar, yani bir alttaki boş satır için ne yapıyorduk burada? Artı bir diyorduk ki bir alt boş satıra arkadaşlar kayıt yapsın. Şimdi range diyoruz. A sütunu tırnakları tekrar kapatalım. Birleştir X diyorum. Parantezi kapatalım. Eşittir. Örnek olması açısından arkadaşlar buraya ben Akdeniz diyorum. Tırnak içerisinde Akdeniz. Tabii bunu bir hücreye aktararak da dinamik bir hale getirebiliriz ama şimdi onu yapmayalım. Bunu da arkadaşlar gelelim. Ctrl C dedim. Ctrl V dedim. Burayı da B sütunu yapalım. Şunu da şöyle 10 olsun. Şimdi arkadaşlar bakın. Geldim arkadaşlar. Bakın normal kayıt yapıyorum. Tamam. Problem yok. Alt satıra geldik. Ve devam ediyoruz. Şimdi bakın ben burada bir şey silme ihtiyacı duyarsam ve bunu şu hücrelerden silersem arkadaşlar ve buraya tekrar bir kayıt yapma durumunda kalırsam bakın arkadaşlar son satır olarak Şu Marmara'nın yani son dolu olan satırı değil, şu tablo formatında olan alan arkadaşlar son satır olarak algılıyor ve alakasız bir yere kaydımızı yapıyor arkadaşlar. Şimdi burada bu silme olayından kaynaklanıyor. Fakat biz bu silme olayını böyle satırlarda yaparsak problem ortadan kalkıyor arkadaşlar. Buraya dikkat ediyoruz. Bak şimdi satırları tamamen sildim. Şimdi bakın buradan kaydet dediğim zaman alt satıra geliyor. Bakın tekrar tüm satırları siliyorum. Ve kaydet dediğim zaman alt alta geliyor. Hücreleri tutarak silersem arkadaşlar bakın bu sefer ne yaptı? Şurada boşluk bırakarak kayıt yapmaya başladı. Arkadaşlar raporların düzgün olabilmesi için yani işlevsel olabilmesi için datamızın de aynı şekilde düzenli olması lazım. Buraya dikkat ediyoruz. Ne yapmamız lazım? Silmek ihtiyacı varsa bunu hücrelerde değil tüm satırlarda silmemiz gerekiyor. Şimdi bakın bu birincisiydi. İkincisi de şu. Bakın şunları hepsini siliyorum. Silemedik. Bakın şimdi bu tablo formatında olduğu için şu başlıkların altında arkadaşlar bir böyle boyalı bir boş satır var. Şimdi ben diyelim ki bir program yaptınız. Bunu bir arkadaşınıza vereceksiniz. Bu da sıfırdan başlayacak. Veyahut da siz sıfırdan başlayacaksınız. Şimdi geldiniz, kayıt yapıyorsunuz. Tıkladınız. Bakın arkadaşlar bu da aynı şekilde nereye geldi? Şu boyalı olan satırın bir altına, yani A2'ye gelmedi. Bu da bir sıkıntı. Peki bunu nasıl gideririz? Onu da şöyle arkadaşlar kodların içerisine girelim. Buraya bizim ne yapmamız lazım? Şurada buradan sileyim. Ne yapmamız lazım arkadaşlar? Burada bir koşulla beraber bunu yapacağız. Şimdi if diyorum, eğer range A2 eşittir boşsa ben diyoruz, o zaman ne yapsın arkadaşlar? A pardon x eşittir 2.
Değilse, yani doluysa arkadaşlar, o zaman ne yapacak? Normal son satırımızı bulan kod çalışacak. Else diyorum ve geliyorum arkadaşlar, şu kodun altına end if diyorum. Bu kadar. Şimdi deneyelim arkadaşlar. Bakın devam ediyor. Şimdi şurayı silelim. Bakın arkadaşlar, sıkıntı oluşuyor. Bu durumda ne yapmamız lazım? Tam satırı silmemiz lazım ki alt alta data bozulmadan, boşluk oluşmadan alt alta kayıt yapabilelim arkadaşlar. Evet. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.